Bulsun arasını. Ne diyeceksin? Ah, bak. Bak abi, böyle çekin abi. O oradan zorla geçtikleri. Ben dedim değil mi? Bak arabayı bırakın.
Ya evet, sokaklar dar. Genelde bilmeyen insanlar buraya girdiği zaman tıkanıklıklar oluyor. İşte araba kazaları oluyor. Sokaklar çok dar olduğu için burada oturan insanlar da ona göre araba alıyorlar. Ya burada genelde yaşayan insanlar sokaklar dar olduğu için daha küçük arabaları tercih ediyorlar. Hatchback arabaları tercih ediyorlar. Daha büyük arabalar yerine küçük arabalar alıyorlar. Çünkü sığmıyor. Trafiğin yoğun olduğu zamanlarda işte oluyor. O zamanlarda işte ters yönden gelen araçlar karşı karşıya geldiği zaman sıkıntılar oluyor yani. Acemi şoförlerin korkulu rüyası oluyor bu sokaklar. Çocukluğumdan beri ben burada olduğum için hani gençliğim falan burada geçti. Buranın biraz daha şey hani mesela şuraya baktığınız zaman burası İtalya'dan bir farkı yok bana göre. Ama Tokat'ta olduğu için şey olmuyor, ön plana çıkmıyor diyeyim. Zaten Tokat'ın ilk yerleşim yerlerinden biri, hani kale etrafı olduğu için ki zaten kalede hemen şurası. Ben at arabaları geçiyormuş hep. Hani araba o zaman icat edilmediği için insanlar dar yollardan geçebiliyormuş. Ama günümüz çağımızda, modern çağda şu an zorlanıyorlar tabii ki.